Gel gel Ümit, bak geldik markete. Şimdi buradan ne ihtiyacımız varsa her şeyi alacağız. Merhaba, kolay gelsin.
Hı? Buyurun, neye ihtiyacınız varmış bakalım? Nasıl yardımcı olabilirim?
Biz bir acil durum çantası hazırlayacağız da.
O yüzden de bize hani olur da acil bir durum söz konusu olursa aç kalmayalım diye yiyecek bir şeyler lazım.
Evet.
Niye ki? Acil bir şey mi olacak?
Ya olursa?
Olabilir.
İşte olursa diye, hani acil bir durum olursa diye hazır elimizin altında bulunsun diye bir acil durum çantası yapacağız. İçine ihtiyacımız olan şeyleri koyacağız. Bize yiyecek lazım.
Bunlar beni şüphelendirmeye başladı. Çok tuhaf davranıyorlar. Neden acil durum? Yoksa birisinden mi kaçıyorsunuz?
Hayır koca beyefendi, niye birisinden kaçalım? Acil bir durum olursa diye, yani acil durumdan kastım doğal afet olabilir,
Yani deprem olabilir.
sel olabilir, bir şey olabilir yani hani acil bir şey,
Yangın çıkabilir. Zelzele olabilir. Toprak kayabilir.
her şey olabilir yani.
Tsunami bile çıkabilir. O değil de göktaş bile çıkabilir, düşebilir.
Yok artık yani tsunami ihtimali biraz düşük bizim ülkemiz için ama neyse.
Öyle olmaz.
İşte acil bir durumda hazırlıklı olmak için.
Ha.
Ya.
Aa, tabii tabii doğru, mantıklı. İlk yardım çantası gibi bir şey bu. Hemen her zaman hazırda bulunması lazım. Bak burada çok güzel yoğurtlarım geldi. Sağlıklı beslenmek lazım o sırada da tabii. Bak buradan yoğurt alın, peynir alın. Ondan sonra bak sebze meyveyi sakın ihmal etmeyin. Sebze meyve alın bol bol.
Avokado özellikle bak. Avokado varsa ondan kesin alalım.
Şimdi koca beyefendi tabii çok haklısınız. Sağlıklı beslenmek tabii çok önemli de. Şimdi bizim alacağımız şeyler bir çantanın içinde duracak hepsi toplu bir şekilde. Yani yoğurt, meyve ve sebzeler, biz bunları uzun süre o çantanın içinde muhafaza edemeyiz. Bunların buzdolabında falan saklanması gerekiyor ya hani. Bize uzun süre dayanacak hazır gıdalar lazım. Bozulmayacak şeyler lazım.
Oda sıcaklığında falan bozulmayacak.
Evet.
Ya umarım yarın bir doğal afet olmazsa tabii.
Evet.
<laughs>
Oo tabii tabii. Ya, çok haklısınız canım. Benimki de <laughs> akıl tabii. O zaman konserve alabilirsiniz. Konserveler raf ömrü çok uzun. Dayanır onlar size. Bu çantadan ben de hazırlayayım.
Heh, evet, konserve. Anlaşabildiğimize sevindim.
Heh.
Nerede? Ne konservesi var mesela?
Bak hemen önündeki raflarda orada birkaç tane konserve var. Oradan bak.
Heh, burada. Hemen bakayım. İşte buradalar.
Aa kola var. Kola alalım ya.
Kola mı?
Evet, içeriz ya.
Ümit'ciğim beni şaşırtma. Kola bir kere sağlıklı bir şey değil zaten. Ayrıca olur da içersen çok aşırı su tüketmene sebep olabilir. Çünkü aşırı şekerli bir içecek. <laughs> Evet, su en mantıklısı.
O zaman su alalım. Ha, şurada da salça var. Aa, salça alalım bak.
Salça olmaz.
Neden? Ekmeğin üstüne süreriz.
Çok tuzlu.
Ekmek de bulamayabiliriz.
Şurada bezelye konservesi alalım. Hoppa, barbunya ve fasulye konserveleri alalım.
O üstteki ne? Balık mı o?
Ton balığı
Alalım, alalım ya. Balık alalım en azından.
aldık. Ve tabii ki meyve konserveleri alabiliriz. Mesela ananas var burada, şeftali var. Bunlar da vitamin desteği olabilir belki.
Şeftali topta tutar bence.
Evet.
Lifli.
Evet, sanırım marketten alacaklarımız bu kadar.
Ha şey de alalım. Böyle kraker tarzı, kurabiye tarzı uzun süre dayanan paketler varsa.
Evet olabilir. Bu paketlerden alabiliriz.
Alman onlar uzun süre dayanıyor.
Evet, bizim alacaklarımız bu kadar. Şimdi ne kadar ödüyoruz?
1740 lira 20 kuruş. Kartla mı nakitle mi ödeyeceksiniz?
Kartla.
Karta basalım. Buyurun okutabilirsiniz. Temassız var değil mi?
Var.
Heh. Aa, yine de temas edeceksiniz çünkü belli miktarın üstünde olunca şifre istiyor.
Evet, tamamdır.
<laughs> Çok da tuttu.
Teşekkür ederiz.
Size kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ama dediğimiz gibi acil durum çantanızı unutmayın siz de mutlaka.
Evet, lütfen siz de bulundurun.
Kolay gelsin.
Harbiden ha, gerçekten ben de yapayım bu acil durum çantasını.
Evet, işte bütün ihtiyacımız olan malzemelerin hepsi burada. Şimdi bunları çantaya koyalım.
Evet.
Evet.
Şöyle bir bavul buldum. En azından bütün eşyaların bir arada durabileceği ve alırken kolaylıkla götürebileceğimiz bir şey.
Evet.
Ve tekerlekleri de var.
Taşıma kolaylığı.
Kesinlikle.
Şöyle açalım. Tabii ki ilk olarak olmazsa olmaz bir ilk yardım çantası. İçindekileri de göstereyim hemen. Yara bandı, sargı bezleri, pamuk, krem,
Yara temizleyiciler, makas, yapıştırıcı, ateş ölçer
makas, kulak çubukları.
ve ilacımız.
Evet.
Hijyen şartları çok kolay olmayabilir. O yüzden ıslak mendilimiz de mutlaka bulunsun.
Evet. Tabii ki yedek kıyafet mutlaka. Şöyle koyalım.
Bir battaniye olabilir.
Battaniye.
Geceyi dışarıda geçirmek zorunda kalabiliriz.
Gece demişken bize aydınlatmak için bir el feneri. Tabii ki de şöyle küçük.
Ya da daha rahat edebileceğiniz tepe lambası.
Evet, bunları da koyalım.
Baz istasyonları çalışmayabilir ama radyo yayınları hep devam eder. Haber almamız gerekebilir.
Telefonlarımız için full doldurulmuş powerbankler ve piller iyi olur. Ara ara bunları kontrol etmek lazım tabii.
Evet, durdukları yerde aküler kendini boşaltabiliyor.
Bitebiliyor.
Kağıt kalem de mutlaka bulunmalı. Hatta içine telefon numaraları yazabiliriz.
Yakınlarınızın numaralarını mutlaka yazın.
Evet.
Çünkü birçoğumuz ezbere bile bilmiyor.
Evet, ben.
Ve eğer ki bulunduğumuz yerde sesimizi duyurmamız gerekiyorsa düdük çok işimize yarayacak. Hazır mısın?
Ve tabii ki de şu göze almış olduğumuz içecekleri ve yiyecekleri koyalım. Sanırım bu kadar.
Ha, nakit para.
Unuttuğumuz bir şey var mı? Aa evet, nakit para da bulundurmak lazım.
Banka sistemleri çökebilir.
Çalışmayabilir, paraya ihtiyaç olabilir.
<laughs> Benim cüzdan burada. Bakayım ne kadar. <laughs> Sende ne kadar var?
Hiç.
Doğru, az önce market alışverişini sen yaptın.
O da burada bir yerde dursun.
Tamam. <laughs> Neyse. O zaman
Kapatalım. Evet, işte acil durum çantamız hazır. Umarım hiç kullanmak gerekmez.
bu acil durum çantasını evi terk etmek zorunda kaldığınızda hemen alıp çıkabileceğiniz bir yere koymalısınız. Mesela evin kapısının yanı. Hoşçakalın.